Bir, e, son zamanlarda kendime sık sorduğum bir soruyu soracağım. Bedel ödeyen birisi olarak değer mi dediğiniz an oldu mu?
Oo, çok ağır bir soru. Güzel bir soru.
Yo, bu soruyu çok soruyorum kendime. Yani Denizler, Uğurlar neden öldü? Bugün geldiğimiz Türkiye çok acı bir noktadayız. Yani ağlanacak durumdayız açıkçası.
Yani aslında şimdi burada hepimiz bir şekilde bedel ödemiş insanlarız. Muhtemelen aranızda da çok vardır. Ee, yani bu kadar değerli sanatçıları mesela devlet tiyatrolarının sahnelerinde, televizyon dizilerinde, e, toplumun önemli etkinliklerinde görmüyorsunuz. Neden? İşte o bedeli ödüyoruz hepimiz bir şekilde. Ki biz burada yani kıyaslayamayız bile Uğur Mumcuların, Abdi İpekçilerin ödediği, onların ailelerinin öde-, ödediği bedelle. Ama şunu unutmamak lazım. Bu hesabı yapılsaydı Türkiye Cumhuriyeti kurulamazdı. Bu hesap yapılsaydı Kurtuluş Savaşı verilemezdi. Bu hesap yapılsaydı İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya, Naziler yenilemezdi. Bu hesap yapılsaydı daha adil bir dünya uğruna verilen bunca emek tamamen çöpe giderdi. Bu bir ip çekme yarışı. Bu bir bilek güreşi. Kötülerle iyiler arasında, aydınlıkla karanlık arasında. Bu bir e, iktidar mücadelesi de değil. Biz özgürlüğümüzü savunuyoruz. Daha iyi bir dünya için mücadele veriyoruz. Bu mücadele için bir an olsun değer mi sorusu aklımızdan geçerse, bu bedeli ödeyen bütün o deniz gezmişler, bütün o asılan, idam edilen gençler, Uğur Mumcular, Abdi İpekçiler, hepsine çok büyük haksızlık etmiş oluruz. O yüzden bu bir bayrak yarışı. Biz bayrağı devraldık. Bizden sonrakilere devralacağız ve devredeceğiz ve hiçbir zaman bir gün için olsun değer mi sorusunu aklımıza getirmeyeceğiz.